Bir zamanlar dağın yamacında yükselen görkemli bir sarayda güzelliğiyle dillere destan bir prenses yaşardı. Ama bu güzellik kraliçenin kalbine zehir gibi işler. Aynanın karşısında kararan yansımasıyla birlikte bir karar verir. Prenses yok olmalı. Tehlikeyi sezmiş gibi prenses karanlık ve nemli ormana kaçar. Derinliklerde yosunlarla kaplı eski bir kulübe bulur. Kapısını aralar, içeri girer ve yorgun ruhuna orada saklanacak bir köşe bulur. Akşam olduğunda yedi küçük silüet belirir patikada. Her biri farklı bir neşeyle, farklı bir yorgunlukla gelir. İçeride temizlik yapan genç kızı görünce dururlar. Aralarındaki bağ o an başlar. Ama karanlık pes etmez. Sisli yolda yaşlı bir kadın yaklaşır kulübeye. Elinde parlak, kırmızı bir elma vardır. Kapı aralanır, elma uzatılır. Prenses bir ısırık alır ve sessizlik çöker. Beden yere düşer, zaman donar. Günler sonra ormanın patikasında bir araba belirir. İçinden lacivert hemşire kıyafetli biri iner. Cam tabutun başına gelir, eğilir ve bir öpücük bırakır. Işık parlar. Göz kapakları aralanır, prenses uyanır. Bu masalın prensesi sensin.